Yalnız dedem çok karizmatik durmuyor mu ya?
Ha, İyidir, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ha iyi. Dosttan fotoğraf mı çekeceksin?
Hmm, Dots dots diye nice nicesine sarıldı.
Avda, avda gel. Ayo, burada kendin... O ne la? Orada da gördüm. Burada da gördüm.
Sesine sarıldı.
Avda, avda gel.
Oğlum Doğukan var ya.
Al kafana kayaya. Al bismillah. Su veren itfaiyenin orada.
Ha şimdi aldı.
He, nasıl? Tütsüyle geçeceğiz. üç deyince abi. bir, iki, üç. Tamam. Çok iyi. Koridora mı taşınmış? Bu ne yapmış? Aynen böyle.